Süper Lig'de geçtiğimiz yıl şampiyonluğu Başakşehir'e kaybettikten sonra çalkantılı günler yaşayan Trabzonspor'da UEFA'ya katılamayan Trabzonspor'da ikinci olmasına rağmen Ahmet Ağaoğlu'nun yaptığı hatalar sonrası, evrakta yaptığı hatalar sonrası UEFA'ya, Avrupa'ya katılamayan Trabzonspor'da çalkantılar bitmiyor, skandallar bitmiyor. Daha önce biliyorsunuz geçen haftalarda Diabate, Bilal Başaçıkoğlu gibi isimlerle ve Piazza gibi isimlerle yolları ayırmışlardı. Hatta Diabate kaçtı. Bunları kadro dışı bıraktılar. Ve Galatasaray en son yenildiler. Biliyorsunuz Galatasaray 2-0 mağlup oldular. Ve bir bomba da bugün patladı. Abdülkadir Parmak takımdan ayrılmak istediğini söyledi. Abdülkadir Parmak Trabzonspor'un en önemli oyuncularından biri. Geçen sene şampiyonluk yolunda Trabzonspor'un en etkili isimlerinden biriydi. Ön libero Abdülkadir Parmak gerçekten 83 maça çıkmış, bir kırmızı kartı var. 9 gol atmış Abdülkadir Parmak. Gerçekten güzel bir istatistik. 9 gol atıp 6 asist yapmış, bir de kırmızı kart görmüş 83 maçta Trabzonspor'un genç yıldızı Abdülkadir Parmak 26 yaşında bu oyuncu ve Trabzonspor'dan ayrılmak istediğini söylemiş yöneticilere. Ahmet Ağaoğlu zaten huzursuz son dönemlerde konuşmuyor biliyorsunuz fazla. Abdülkadir Parmak'ın tabii ayrılma kararı alması camiada büyük sıkıntı yarattı. Çünkü önemli bir oyuncu. Bu fazla maç da kaçıran bir oyuncu değil. Bu sezon sadece 3 maçta görev yapamadı. 2 maç koronavirüs yüzünden, bir maçta dizindeki sakatlık yüzünden sorun yaşadı. Geçen sene tabii Badou Ndiaye ile ve Sosa ile iyi bir ikiliydi. Bu sene o beklenen performansı sergileyemedi. Niye sergileyemedi? O da gidenlerin yerine gelenler arattı. Yani Baker olsun, şey olsun, Flavio olsun, geçen seneki performansları hayli gerisindeler. Geçen seneki Badou Ndiaye ve Sosa'nın performanslarının hayli gerisindeler. Tabii Abdülkadir Parmak da mutsuz olduğu bir yerde kalmak istemedi. Zaten Avrupa'da da oynayamayacak. Trabzonspor Başkan Ahmet Ağaoğlu'nun hataları yüzünden. Dolayısıyla Abdülkadir Parmak böyle bir karar aldı. Şimdi Abdülkadir Parmak'ı biraz inceleyelim. Abdülkadir Parmak birçok kulüpte forma giydi. Trabzonspor dışında 1461 Trabzon, Ümraniyespor, Adana Demirspor, Altınordu gibi takımlarda da forma giydi. O zaman tabii çok daha gençti. Şimdi yaşı 26'ya uzandı herhalde, artık o da bir kariyerinde sıçrama yapmak istiyor. Bir kez milli oldu Abdülkadir Parmak. Fakat Abdülkadir Parmak'la ilgili bugün medyada, yerel medyada çıkan haberlere göre Beşiktaş'a gitmek istediği yazıldı çizildi. Menajerine Beşiktaş'ta görüş diye talimat verdiği yazıldı çizildi. Ancak Beşiktaş'ta olur mu Abdülkadir Parmak? Benim kafamda bir soru işareti. Niye Beşiktaş'ta olmaz?
Bir Atiba'nın, Josef'in, Dorukhan'ın ve Necip'in olduğu yerde Abdülkadir Parmak ne yapar? Ve olur mu? Beşiktaş alır mı? Şimdi Dorukhan'la Ahmet Nur Çebi arasında bir sıkıntı var. Dorukhan az forma giyiyor. Ve Abdülkadir Parmak'ın da ilginç bir detaya ulaştım. Abdülkadir Parmak'ın da menajeri Başkan Ahmet Nur Çebi ile kavgalı olan Necdet Ergezen. Hatta Necdet Ergezen'in geçmiş yıllarda Ahmet Nur Çebi aleyhine attığı sinkaflı tweetler vardı biliyorsunuz. Ve Dorukhan'la ilgili süreçte, yaşanan süreçte Necdet Ergezen'in büyük kulübe sürekli mektuplar gönderdiği, hatta Dorukhan'ın da bu işten çok son derece sıkılarak Necdet Ergezen'i uzaklaştırdığı menajerliğinden ve Ahmet Bulut'la anlaştığı söylenmişti. Ve hedef gösterilmişti. Necdet Ergezen Beşiktaş Başkanı Ahmet Nur Çebi tarafından. İkili arasında bir sıkıntı var. Yani Ahmet Nur Çebi ile menajer Necdet Ergezen arasında bir sıkıntı var. Necdet Ergezen'in tek futbolcusu şu anda Beşiktaş'ta Rıdvan Yılmaz. Onun da sözleşmesi 2023'te bitiyor. Tıpkı Abdülkadir Parmak'ın Trabzon'la olan sözleşmesinin 2023'te bittiği gibi. Burak Yılmaz da Necdet Ergezen'in oyuncusu gözüküyordu ama Burak Yılmaz aslında Ali Egesel'in oyuncusuydu. Necdet Ergezen sadece FIFA işlerine, FIFA menajeri olduğu için Burak Yılmaz'ın bu konularında yardımcı oluyor. Sıkıntılı işlerinde yardımcı oluyordu Necdet Ergezen. Ve Lille gitti Burak Yılmaz biliyorsunuz. Acaba böyle bir kişiden, kendisine sinkaflı kelimeler kullanan bir menajerden, genç bir menajerden Ahmet Nur Çebi, dolayısıyla Beşiktaş camiası futbolcu alır mı? Benim şimdi kafamda soru işareti var. Çünkü gerçekten öyle böyle değildi. Yenilir yutulur cinsten değildi. Necdet'le çalıştım. Bizim rahmetli Aydoğan Ergezen vardı, yapımcı. Onun oğludur. Bu Aydoğan Ergezen yapımcı yönetmen. Ayşe Egesoy'un programlarını falan yapan meşhur yönetmendi. Biz Kanal 6 Spor Servisi'nde 95-96 yıllarında Necdet'le 3 ay kadar çalıştık. Sonra Necdet menajerliğe adım attı. Bir ara sunuculuk falan da yapmıştı hatırladığım kadarıyla Necdet Ergezen. Ama şimdi Beşiktaş camiasıyla böyle bir sıkıntılı durumu var. Böyle bir papazlık durumu var. Başkan Ahmet Nur Çebi ile sadece Rıdvan Yılmaz, Necdet Ergezen'in oyuncusu gözüküyor. Abdülkadir Parmak'ın ben açıkçası Galatasaray ilk etapta ve Fenerbahçe arasında gidip iki kulüpten birine gidebileceği kanısındayım. Neden derseniz Necdet Ergezen çok iyi bir Galatasaraylıdır. Çok iyi bir Galatasaraylıdır. Ve Galatasaray ilişkileri iyidir. İlk etapta ben Galatasaray tarafını zorlayacaklarını düşünüyorum. Fenerbahçe'de olabilir. Fenerbahçe'de ön libero'da bir sıkıntı var. Gerçi Fenerbahçe başka yerlere oyuncu bakıyor şu anda ama belki neden olmasın diyelim. Çünkü Gustavo Ozan Sosa var Fenerbahçe'nin ikinci bölgesinde.
Mert Hakan Yandaş var. O bölgelerde oyuncular. Ama Fenerbahçe'nin ön libero pozisyonunda sıkıntı, ciddi anlamda sıkıntıları var. Yani oraya bir Abdülkadir Parmak gibi bir oyuncu istiyor. Galatasaray'da da Etebo'nun gönderileceği söyleniyor. Etebo eğer giderse Seri'nin adı geçiyor bir gene. Eski oyuncu Seri'nin adı geçiyor. Etebo giderse Abdülkadir Parmak bana daha mantıklı bir tercih gibi geliyor. Etebo'nun gitmesi durumunda tabii. Ama zaman ne gösterir bilemeyiz. Ben bu iki takım arasında Abdülkadir Parmak'ın bir yere gideceğini düşünenlerdenim. Yani Necdet Ergezen'in çünkü ilişkilerine de bakıyorum ben. Şimdi menajerle başkan ilişkileri iyi olması lazım. Bir futbolcu nasıl gelecek? Başkanla ilişkisi iyi olacak. Geçmişte Ahmet Nur Çebi'ye sinkaflı bir ifade kullanan Necdet Ergezen futbolcu verir mi Beşiktaş'a ve Ahmet Nur Çebi alır mı? Şimdi bir de Atiba, Dorukhan, Necip ve Josef'in olduğu bir yerde Beşiktaş kulübünde. Hatta bazen Oğuzhan da giriyor oraya, o bölgeye. Yani 5 oyuncunun olduğu yerde Abdülkadir Parmak iş yapar mı? Benim açısı kafamda bir soru işareti. Şimdi Galatasaray'da sadece Taylan var o bölgede. Şimdi Belhanda, Feghouli, Emre Kılınç, Emre Akbaba gibi oyuncular var ama onlar ne derece Taylan'ı şey yapabilirler, yedekleyebilirler. Onların yedekleyebileceğini düşünmüyorum. Çünkü onların hepsi ofansif oyuncular hepsi. Emre Akbaba olsun, Emre Kılınç olsun. Biraz Etebo tolere edebiliyordu ama Etebo'dan Galatasaray yönetimi memnun değilmiş ve göndermeyi düşünüyorlarmış. Dolayısıyla ben ilk etapta Abdülkadir Parmak'ın ilk etapta Galatasaray'la görüşeceğini düşünenlerdenim. Çünkü orada ciddi bir sıkıntısı var Galatasaray'ın. İkinci bölgede Taylan'ın yanında, Taylan Antalyalı'nın yanında ciddi bir sıkıntısı var Galatasaray'ın. İlk etapta Galatasaray'a gelir, tercihini kullanır. İkinci tercih Galatasaray'la olmazsa Fenerbahçe'ye gelebileceğini düşünüyorum. Tabii ilk etapta Abdülkadir Parmak'ın Trabzonspor'la sözleşmesini feshetmesi şartıyla. Belki bir takas olur, bir şey olur. Yani çünkü Trabzonspor'da futbolcu ihtiyacı var. Fenerbahçe ve Galatasaray'la alakalı. Beşiktaş'ta sıkıntı var. Beşiktaş'ta kolay kolay Beşiktaş'a gelebileceği ihtimal vermiyorum. Abdülkadir Parmak iyi bir oyuncu. Ben isterim. Her iki takımda da olmasını isterim. Yani Fenerbahçe'de olmasını, Galatasaray'da da olmasını isterim ama şu anda benim gördüğüm ilk etapta Galatasaray'a gelebilecek gibi duruyor Abdülkadir Parmak. Çünkü Fenerbahçe'yle de pek ilişkileri iyi değil. Necdet Ergezen'in ondan pek futbolcu almadılar. Fenerbahçe almadı. Rıdvan Yılmaz'ın 2023'e kadar sözleşmesi var Beşiktaş'ta. Yani herhalde onunla da devam etmez Ahmet Nur Çebi eğer kalırsa diye düşünüyorum. Tabii biz niye... Ben sadece bir analiz yapıyorum. Yani benim söylediklerim tamamen bir analizden ibaret. Bakalım Abdülkadir Parmak devre arasında veya sezon sonunda hangi takımın formasını giyecek diye bekleyelim ve hep beraber görelim diyorum ve yayından saygı ve hürmetlerle ayrılıyorum. Hoşçakalınız.